Şuradan yan yol yapacak mıyız biz?
Yolumuz. Mevcut sağdaki yol var ya başkanım. Sağdaki. Şu iki arasını başkanım bir metre.
He. Burada şeyimiz yok. Ee, şu an Sakarya Eşmecik Caddesi üzerindeyiz. Dört Kuyular mevkiindeyiz. Buradan e, kuzey istikametinde e, arkadaşlarımız yaklaşık bir, bir buçuk kilometrelik hatta da bu çevre düzenlemesini, ağaçlandırma çalışmalarını yapacaklar. Burada hem e, seyahatin daha güvenli ve konforlu olması hem de şoförlerimiz açısından hem de yayalarımız, vatandaşlarımız açısından da burada görüldüğü gibi yürüyüş yollarının da kazandırılmış olması ilçemize daha da bir güzellik katıyor, daha da bir konfor katıyor. Görüldüğü üzere hem geçişlerin tamamlanmış olması e, ve de buradaki e, insanlarımızın konutlarına ana yoldan çok daha rahat, çok daha konforlu geçebilmesi açısından da geçişlerin e, hem önü hem doğusu hem batısı da bir şekilde düzenlenmiş oluyor. E, burada da e, hem bordür çalışmaları hem parke çalışmaları hem de ağaçlandırma çalışmalarıyla beraber e, bu sezon itibariyle bu çalışmaları da tamamlamayı planladık. İnşallah Rabbim kazasız belasız bitirmeyi de nasip eder. Görüldüğü gibi e, çok büyük bir çalışma var, çok güzel bir çalışma var. Bir taraftan korkuluklar inşa edilmeye devam ederken bir taraftan da bir çevre düzeni çalışmalarına hızlı bir şekilde ve de en güzeli hacılarımızın yeşiline yakışır, hacılarımızın doğasına yakışır. Ağaçlandırmaya da hız verdiğimizde burada belirtelim. Emeğe geçen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Gerek yok artık otopark.